Selamünaleyküm değerli arkadaşlarımız. Bizleri izleme yapan, yorum yapan ve beğeni yapan arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizlere bugün hava filtresinin önemini anlatacağız arkadaşlar. Hafif ticari ve binerlikli araçlarımızda tozlu yollarda aracınızın hava filtresi tıkanarak şu görmüş olduğunuz turboyu bozuyor ve arıza yapmasını neden oluyor arkadaşlar. Zamanında hava filtreleri değişirse turbonuzun sağlıklı olmasını neden olur ve daha uzun ömürlü gitmesini sağlar zamanında bakım yapıldığı için. Size tavsiyemiz arkadaşlar, aracınızın tozlu yollarda sık sık hava filtresini değiştirerek aracınızın daha sağlıklı ve yakıtın daha az yakmasını tavsiye ediyoruz. Ve aracınız bakımlarını zamanında yaptınız. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz efendim.